Hazreti İsrail peygamber çölde o evi, böyle çadırı, davarları koyun, güneş tepesinden mi? E, onda e, siyatik hastalığı vardı. Tevrat'ta uzun uzun anlatılıyor siyatik. Gece de uyuyamıyor ağrısından, gündüz de uyuyamıyor. Bak Allah'ın peygamberi görüyor musun? Bak Allah'ın imtihanına bak yani. Bazen e, gündüz azalıyor. Azalıyor. Ama gece bayağı ağrıyor. Siyatik ağrısı. Yani bir e, imtihan olarak Museviler onun için etin e, o damar ve sinir kısımlarını yemiyorlar. Bu ama kaç bin yıldan beri yemezler. Yakup Paniel'den ayrılırken güneş doğdu. Uyluğundan ötürü aksıyordu. Uyluğunda e, sancı var. Uyluğunda ağrı oluyor. Bu nedenle İsrailler bugün bile uyluk kemiğinin üzerindeki siniri yemezler. Çünkü Yakup'un uyluk kemiğinin başındaki sinire çarpılmıştı diyor. Bu tabii çok uzun bir konu. Ben kısaca verdim. Siyatik ağrısı fıtıklaşmış bir diskin veya kemiğin sinirleri sıkıştırması sonucu oluşan bir ağrı biliyorsunuz. Ee, Irkun Nesa, e, Arakun Nisa'dır. E, siyatik bu. E, ağrılı bir hastalık. O zaman tabii ilaç falan da yok. Allah onu öyle imtihan ediyor. Mesela onun peygamberliğinde mühim bir neden o. Sabretmesi. Mesela başka insanlar Allah'ı inkar ediyor. O Allah'a bağlılığını daha da artıran bir şey oluyor. Mesela Allah onu bırakmıyor. Bir sefer de en sevdiği oğlunu alıyor Allah. Yusuf'u diyor ki kanlı gömleğine getiriyor. Mesela dehşet verici bir şey. Bir sefer de oğulları katil konumunda, daha da dehşet verici. Yani bir baba için felaketin şekline bak yani. Oğulları katil, oğlu da maktul konumunda. En sevdiği oğlu. Öbür oğluna da saldırı var, Bünyamin'e de. Yani çok zor bir durum. Böyle mesela Hazreti Eyüp'e akıl almaz belalar verdi Allah. Akıl almaz yani. Böyle. Hiçbir insan dayanamaz, normal insan. Hep Allah'la aşkını ifade ediyor. Hep Allah'la aşkını ifade ediyor.
Hiçbir şekilde vazgeçmedi Allah'tan. Oğullarını, çocuklarını aldı Allah bin bir türlü hastalık. Daha hala tebliğ yapıyor o haliyle ya.
Maşallah.
Daha hala Allah aşkından bahsediyor. Eyüp çok değerli bir peygamberdir. Yani pek üstünde durulmuyor ama çok önemlidir o. Yani yüce peygamberlerden birisidir. Sonra Allah birden durdurdu. Her şeyi tersine çevirdi. Yağmur gibi nimet verdi. Hani bazıları var ya diyorlar ya peygamber rahat yaşıyor. Tabii ki peygamber Allah'a iman eder. İslam'a iman eder. Yani biz de onlar gibi olsak biz de iman ederiz diyorlar ya. Onu dememeleri için Allah onu yapıyor. Ki bahaneleri kalmasın ahirette. Çünkü diyecekler ki yani biz acı çektiğimiz için inkar ettik ama onlar acı çekmediler. Allah onlar bize onların acısının şeklini onlara gösterecek. Yani reddetmemeleri için. Bak diyor ki Eyüp dedi ki bu dünyaya çıplak geldim, çıplak gideceğim. Rab verdi, Rab aldı, Rabbin adına övgüler olsun diyor. Bütün çocukları ölüyor, malı mülkü gidiyor. Hastalıktan kalkamayacak hale geldiğinde bunu söylüyor. Görüyor musun? İmanı. Allah bunu istiyor. Yoksa sen yağlan balın içinde tabii Allah'a iman ettim dersin yani. Yani. Bela tabii müminlere yağar bela. Bela derken dert, dertler. Ama tabii Eyüp'ün de şeyi avantajı şöyle. E, müthiş hastalık veriyor ama Allah. E, sürekli de vahiyle de ona soruyor. E, Habibim diyor, yani sevgilim Eyüp ne haldesin diyor. Vahiyle tabii o, o çok ayrı bir destek tabii.
Maşallah.
Bu vahiy aldığında e, yüce Allah'ın kelamını işitince kendinden geçip mest oluyordu diyor Eyüp. Bak hastalığını, ağrılarını unuturdu diyor. Ee, Allah ile bu yakın dostluk ve sarsılmayan sevgiyi gören şeytanın Eyüp peygambere hasedi arttıkça artıyordu diyor. Peygambere karşı şeytanı serbest bırakıyor Allah. Bak diyor ben şimdi onu saptıracağım diyor şeytan. Tamam diyor, ne yapıyorsan yap diyor Allah. Ve şeytan akıl almaz eziyet ediyor. Hiç etkilenmiyor. Ama tabii o çok büyük bir destek. Vahiy ile günde bir kere soruyor. Bak ifade de çok acayip. Sevgilim nasılsın diyor. Kendinden geçiyordu diyor.